Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nargile yapımını anlatacağım. Daha uzun ve keyifli nargile nasıl içilir, püf noktaları nedir onu göstereceğim size. Öncelikle suyumuzu şu şekilde bakalım. Borunun 3 parmak, boru 3 parmak içeriye girecek suyun içerisine. O şekilde ayarlıyoruz suyu. Şu şekilde Kefo'nun kömürünü kullanıyoruz. Tercihim budur. En kalitelisi budur. Diğer kömürlerde, bazı kömürlerde kömürün tadını nargilede çekebiliyorsunuz ama bu daha lezzetli bir içim veriyor. Kömürün tadını almazsınız. Benim tavsiye edeceğim JBR Dejavu tütün. Bunu tavsiye ediyorum. Öncelikle tütünü nasıl koyuyoruz onu göstermek istiyorum. Onun da bir püf noktası var. Şimdi lülerin içerisinde 5 tane delik var şu şekilde. Sizde 4 olabilir, 6 olabilir, fark etmez. Bu deliklerden bir tanesini şu şekilde peçeteyi huni yapıp şu şekilde kapatıyoruz. Etrafına tütünü dolduracağız. Bunun nedeni bu orta delik boş kalacak, çekimi daha rahat olacak ve duman daha güzel çıkacak. Şu şekilde etrafına tütünü yayıyoruz. Tütün lülenin hemen hemen yarı yarıya altına gelecek, alt kısmına. Üst kısma yakın olursa folyo kömür nedeniyle folyoyu yakabilir, yani tütünü yakabilir folyo. Şu şekilde hafiften bastırıyoruz. Tütünümüzü bu şekilde dağıttıktan sonra yalnız hafiften şu şekilde hani yukarı çıkmasını engellemek için bastırıyoruz. İyice bastırmıyoruz. İyice bastırırsak çekemeyiz. Rahat bir içim sağlamaz. Şu şekilde dokuna dokuna hafiften aşağı indiriyoruz. Şu şekilde sağa sola şu peçeteyi bastırarak çekiyorum ki içerisindeki deliğe tütün düşmesin. Folyomuzu kapatacağız. Folyonun şu tarafı mat, bu tarafı parlak. Parlak kısmının yukarıda olmasına özen gösterin, ısıyı daha çok içeri vermesi için. Şu şekil kapatıyoruz, hava almayacak şekilde. Şöyle hazır delgeçimiz var. Bunu da şöyle tutarak deliyoruz. Şu şekilde delindi. 2 adet kömür koydum. Normalde 3 adet koyarlar ama 3 adet koyduğun zaman çabuk biter tütün ve çabuk yanar. Boğar, içerisindeki duman boğar, öksürük yapar. O yüzden 2 tane koyuyoruz ama o 2 tanesinden bir tanesini ortadan ikiye kırıyoruz. Nasıl kırıldığını da göstereceğim onu.
İki taneden bir tanesini ortadan ikiye kırıp bir tanesini bütün olarak koyuyoruz. İçim ortalama 1,5 saat kadar sürüyor ve keyifli bir içim oluyor. Boğulmadan tekrar işte kömürü üfleyeyim, ne bileyim dumanı içerisinden hazneden çıkarayım, biraz daha rahat içim sağlayayım gibi herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Bir seferde oturup içmeye başlıyorsunuz kömürlere dokunmadan. Evet, kömürlerimiz iyice kızardı. İyice kızarmasını bekleyeceğiz. Çünkü kırmamız için kolaylaşması gerekiyor. İyice kızarması gerekiyor. Şimdi bu kömürü kırması biraz zahmetli gibi gözükebilir ama bunu kesinlikle deneyin. İki kömür koyduğumuzda duman az çıkar. 3 kömür koyduğumuzda nargile çabuk yanar ama dışarıda içerseniz 3 kömür kullanabilirsiniz. Ama bir tane tam, bir tanesini yarıya koyarsanız, ortadan ikiye kırarsanız o zaman keyifli bir içim sağlarsınız. Önceden kızartmadan önce şeyleri, kömürleri etrafına çizik atarsanız kırması da daha kolay olur. Şu şekilde. İki tane yarım, bir tane tam. Aralarını birazcık şöyle boşluk bırakıyoruz, boğulmaması için. Kömürümüzü koyduktan sonra şimdi balkonumuza geçiyoruz ve nargilemizi açıp keyfine bakıyoruz. Videomuza devam edeceğiz balkonda. Marpuç seçiminizi şu şekilde buzlu marpuç yaparsanız daha iyi olur. Yaz aylarında özellikle, kış aylarında çok aratmıyor ama yaz aylarında buzlu marpuç şu şekilde. Yedek buzlarıyla beraber buzluğa koyuyorsunuz. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Nargileyi çektiğinizde ferah bir içim oluyor. Daha keyifli oluyor. Nargilemiz bu şekilde. Güzel, keyifli içimler diliyorum.